Çık oradan.
Gezin oğlum gezin.
Onlar geldi tabii. Bak burada üç tane melek var. Yüzü görünmüyor, buradaki görünüyor. Gelsene. Görünmüyor, buradaki görünüyor.
Evet, Ayasofya'dayız. Maşallah insanlar kalabalık kalabalık. Hepsi geliyor. Namaz kılanlar var. Şükür namazı kılanlar var. Sabah namazı kazayla kılan var burada. %80'i burasının hep yabancı. Türk %10'u.
Burada yasakmış. Adam diyor ki burada yasak değil, orada yasak.
Kader sen bir şey diyeceğim. Oradaki meleğin yüzü gözüküyor da niye buradakiler gözükmüyor?
Bırak meleği meleği, hikaye onlar.
Nasıl yani?
Meleği iptal ettik.
He.
O yalandan.
Öyle öylesine konulmuş kilise.
Biz burayı fethettik bu saatten sonra. Burasını fethettik oğlum. Kilise kalmadı artık. Allah'ın evi oldu burası.
Bu kilisede kalan melekler mi o zaman?
He, onlar yalandan.
Evet tamam.
Biz papazı da paketledik. Biz burayı camiyi Allah'a döndürdük. Allah'ın evi oldu burası artık.
Allah'ın evi.
Artık bizim. Biz fethetmiştik zaten. Ne yaptı ne ettiler? Bizden geri alamadılar.
Kim alacaklarmış?
Görmüyor musun? Hepsi Allah'ın isimleri. Ayet kürsüne Allah'ın isimleri var.
İşte Hristiyan bize baktı bize.
Bak Allah yazıyor burada, Muhammed Mustafa yazıyor.
Yusuf.
Bizden artık alamazlar burayı. Biz fethettik Allah'ın izniyle. Burası da bizim.
Adamın içini sulan dökülüyor. Bunlar dediler kadro. Ve çekeyim seni.